Bugünkü konumuz su. Çok basit gibi görünen bir konu ama su.
Temel bir konu.
Hocam su bir ilk başta neden önemli? Ben bunu bir sizden öğrenmek istiyorum. Sonra da hangi suyu içmeliyiz? Yani hangi su konusunu açacağım birazdan.
Şimdi su bizim için neden önemli? Bizim vücudumuzun yüzde altmış beşi su. Ee, beynimizin yüzde sekseninden fazlası su. Kemiklerimizin bile büyük bir kısmı su. Su olmadan hayat olmaz. Ve bizim dışarıdan mutlak bir şekilde almamız gereken tek içecek su. Yani biz ayran içmek zorunda değiliz. Biz kola içmek zorunda değiliz ama su içmek zorundayız.
Peki hocam hangi suyu içelim hocam? Peki yani musluk suyu mu, arıtılmış su mu? Yani hangi suyu içmek lazım? Hazır su mu alalım, damacana mı alalım? Bunlar arasında bir fark var mı?
Kesinlikle farklar var. Ya burada biraz daha hepsinin avantajları, dezavantajları var. Ee, insanların aklındaki ilk soru şu oluyor. Hocam ben musluk suyu içebilir miyim? Musluk suyu ile ilgili bazı analizler yapılıyor. Tabii ki musluk suyu bizim, yani musluğu açtığımızda oraya gelene kadar bazı işlemlere, filtrasyonlara, bazı işlemlere tabi tutuluyor ve sonrasında klorlanıyor. Bizim suda en fazla çekindiğimiz bakteri e, Escherichia coli. Yani en fazla bunun kontaminasyonu oluyor. Eğer ki bu bakteriyle kontamine olduysa o su içilemez hale geliyor. Ve bunu öldürecek derecede bir klor ekleniyor. Klor peki sağlığımız için mutlak derecede zararlı mı? Değil aslında. Yani klorun direkt olarak bizi hasta ettiğine dair bir yayın yok. Yani sürekli yüksek miktarda klor tüketimiyle ilişkilendirilmiş bazı hastalıklar var ama bunun çeşme suyundan alınan klor miktarıyla bir ilişkisi yok gözüküyor. Tamam, o zaman ben musluğu açıp suyumu içeyim mi? Burada bazı handikaplar var. Her ne kadar bu su, yani yağmur suyu, barajlar alınıyor, bor-, borular aracılığıyla e, taşınıyor ve bizim binamıza kadar geliyor. Ama sonrası da önemli. Yani binanın şebeke sistemi paslanmış olabilir. Bina, yani zaten bazı hanelerde bunu görüyoruz. Bir gün boyunca su gelmediğinde, sular kesik olduğunda, ertesi gün suyu açtığında su paslı akıyor. Bu olmaması lazım. Yani biz kloru, bakteriyi konuşurken bir yandan pas yutuyor olabiliriz aslında. Musluk suyunda böyle bir handikap var ama musluk suyu e, tam böyle miktarında hani e, olması gereken derecede klorlanmış ve bizim musluğumuza kadar gelmiş, e, şebeke sistemi temiz tutulmuş, bakımları yapılmışsa musluk suyunun çok ciddi bir e, zararı olacağını düşünmüyorum. Sadece tadı kötü olabiliyor, kokabiliyor. İnsanlar bu tadı sevmeyebiliyor. Bunun eklenen klordan ziyade şebeke sistemlerinin temizliği ve bakımı önemli.
Ama hocam bunu çoğu insan bilemez ya. Ben kiracıyım, oturduğum binanın şeyini bilemiyorum gibi bir durum var. E peki böyle bir durumda ben oturduğum binadaki hattı bilmiyorum, şeyi bilmiyorum. E, arıtma cihazı taksam ne olur? Yani neden arıtıyor?
Arıtma cihazı, evet.
Bu hani pastan mı arıtıyor yoksa bu hani bakterilerden mi arıtıyor? Ne oluyor?
Arıtma cihazı her şeyden arıtıyor. Sorun orada.
Arıtma cihazını taktığınızda o bir filtrasyona tabi tutuluyor. Kimi yerlerde bu filtreler kömür, kimi yerinde Hindistan e, cevizi e, ağacının kabuğu, yani farklı filtrasyon mekanizmaları var. Su bu filtrelerden geçtiğinde içerisindeki her türlü mineral bu filtrelere takılıyor. Normalde biz vücudumuzun ihtiyaç duyduğu minerallerin büyük bir kısmını magnezyum, kalsiyum, çinko, flor, biz bunların büyük bir kısmını sudan alabiliyoruz. Yani bizim her içtiğimiz su aslında bir nevi kaynak suyu. Çünkü doğada bir şekilde toprağa temas edip gelen suya, su minerale doyar. Ama filtrasyon yaptığımızda bunların büyük bir kısmını kaybediyoruz.
Yani içtiğimiz su su olmuyor mu?
Su oluyor ama minerallerin büyük kısmı kaybetmiş oluyor. Burada şöyle bir handikap var. Tamam, filtre cihazları kullanılabilir. Ben buna karşı değilim. Ama maden suyu eklemesi yapılabilir. En azından yüksek potasyuma, magnezyuma, flor, e, sülfat gibi hani minerallere sahip e, bir maden suyu sonradan da eklenebilir. Sonradan ekleme şansı bazı cihazlarda var, bazılarında yok. Ya da her gün bir şişe maden suyu tüketilebilir. Çünkü mineral eksikliği mutlaka meydana gelecektir bu sular tüketildiğinde.
Peki hocam damacanaların farkı ne dışarıdan sipariş ettiğimiz? Sonuçta onlar da bir yerden geliyor. Belli bir filtrasyon işleminden geçiyor. Onları içince bize artısı ya da eksisi nedir? Yani filtre...
Damacana olayının en büyük artısı bunların kaynak suyu olması. Bunların doğal filtrasyonu var. Toprak bunu filtreliyor aslında. Doğal kaynak sularını biz seviyoruz. Çünkü çok ciddi mineral içeriği de var. Biz bir de kaynak dediğimiz hani yerin altından gelen ya da bir yerden akan bir su olduğu için toprağa temas süresi daha fazla olduğu için mineral içeriği daha fazla. Yani doğal kaynak suları gerçekten içilebilir sulardır. E tabii ki bunlar bizim sofralarımıza, evimize gelene kadar bazı analizlerden geçiyor. Bunların içerisinde mikrop bulunma ihtimali yok. Çünkü bu analizler yapılmış oluyor ve e, içerisinde herhangi bir mikrobiyal bulaş olmadığı ispatlanmış oluyor. E, burada şu handikap var. Bu damacana sularda. Bunlar B P A içerebiliyor. Mikroplastik içerebiliyor. Mesela pet şişe arabanızda bir gün boyunca güneşin altında kaldı. Bu mikroplastikler çok ciddi bir şekilde suya geçiyor. Yani ben pet şişeyi aldım. Arabamda günlerce beklettim güneşin altında. Çünkü ısı miktarı arttıkça bulaş miktarı daha fazla oluyor. Ve bu şişelerin, plastik şişelerin güneş altında bekletilmemesi gerekiyor. Ya bu zincirin her bir aşamasında böyle. Fabrikadan çıktığı andan soframıza gelene kadar ciddi bir güneşe temas etmemesi gerekiyor. Hep derler ya o yüzden serin ve karanlık yerde saklayınız. Yani serin ve karanlık yerde bunların e, saklanması gerekiyor. Ve içerisindeki mikroplastik miktarı fazla olabiliyor. Damacanalarda da ya ülkemizde bununla ilgili bazı araştırmalar yaptım. Damacanalarda B P A olmadığını iddia eden sadece birkaç marka var. Ve B P A bizim için önemli. Yani birçok kanser türünden kalp damar hastalığına, diyabete kadar birçok hastalıkla ilişkili. Bu B P A'nın artık yeni bir formu da var artık. B P F deniyor bunlar. Bisfenol A aslında. Vücutta östrojen benzeri etkiler yapıyor. Ya biz bunu sevmiyoruz. O yüzden
Yani cam damacana kullansak sorun bitiyor mu hocam?
Bitiyor. Cam damacana kullanınca bu plastik maruziyeti ortadan kalkıyor. Kaynağında şişelenmişse ve cam damacana ise ve cam şişe olarak tüketiyorsak bunu, bu risk ciddi bir şekilde ortadan kalkıyor diyebilirim.
Yani benim gördüğüm kadarıyla şu an arıtılmış su ya da musluk suyu yerine cam damacana kullanmak en sağlıklısı gibi duruyor.
Cam damacana daha sağlıklıdır diyebiliriz. E, arıtılmış su kullanılacaksa eğer e, maden suyu tüketimi artırılmalı. Çünkü bunların mineral içeriği zayıf. Yani her şeyi filtreliyor. Her şey filtrenin öteki tarafında kalıyor. Çeşme suyunda da şebekelerin temizliğinden, o boruların bakımının yapılmış olduğundan emin olmamız lazım. Yani hiç emin değilsek, çok eski bir binada oturuyorsak muhtemelen o binadaki su sistemlerinin bakımları yeterli değildir. Muhtemelen o içtiğiniz sudan dolayı bazı ağır metallere maruz kalıyorsunuzdur diyebilirim.
Peki hocam pH, yani biz hangi pH iyi, yüksek mi düşük mü, ne seçmeliyiz?
Şimdi burada pH sorusunu daha çok şunun için soruyorlar. Alkali su. Alkali su pH değeri vücudumuzdaki asiditenin bir oranı.
Alkali su nedir hocam?
Ee, İnsan vücudunun pH'i yedi nokta dörttür. Bizim içtiğimiz suların pH'i de altı nokta yedi ile yedi nokta sıfır arasındadır. Günde iki litre, üç litre su içen birisinin içtiği su miktarıyla vücuttaki pH değeri değişmez. Ama bu biraz daha alkali kısma kaydığında bunun faydalı olabileceği, yaşlanmayı geciktirebileceği, vücuttaki asidik ortamı azaltabileceği, mesela vücudumuza aldığımız birçok yiyecekler daha çok asidiktir. Bunlar vücutta bıraktığı o asiditeyi ortadan kaldırdığı için yaşlanmayı azaltabileceği söyleniyor. Ama bununla ilgili çalışmalar çok az.
Alkali kısma kayması ne hocam? Yükselmesi mi alçalması mı pH'ın?
Alçalması değil. Alkali kısma kayması demek pH değerinin yükselmesi demek. pH değeri düştükçe asidik olur. pH değeri yükseldikçe alkali olur. Alkali su tüketilebilir. Ben karşı değilim. Ama direkt ömrümüzü uzattığına dair e, kesin bir veri yok. Bu yüzden alkali suları içeceğim, daha uzun yaşayacağım gibi bir beklentiye girmemek lazım.
Ben girdim hocam.
Alkali su mu?
Evet. Şu, şu an o, şu an o beklentideyim hocam.
İsmi güzel değil mi? İsmi güzel.
Evet.
Hani asidik su kimse demez ama alkali bir de şu var. Hani vücudumuzu alkali ortama çeviriyoruz. Ama inan içtiğimiz suyla vücudun pH değeri kolay kolay değişmez.
Hocam çok teşekkürler. Ben su ile alakalı konularda şu an bilgilendim. Su ile alakalı başka sorular olan varsa size yöneltirler. Siz de yorumlarda cevaplarsanız çok sevinirim.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam. Hoşça kalın.